Çocukları doğal yaşama alıştırıyorum. Ahmet ve Mirkan. Şu an ikisi futbolcular. Artı doğa adamı. Dünyanın en gelişmiş futbolcularını ve en gelişmiş doğa adamları için şu an adaylar gibi. Uzun zaman düşündük. Çocuklar nasıl mutlu olabilir, ne yapabilir? Biz neler yapabiliriz? Mutluluğu doğada bulduk. Doğayla bütünleşince her şeyi çözebiliyorsun, mutlu olabiliyorsun, stressiz yaşayabiliyorsun. Çok büyük beklentilere girmeden doğayla özdeşleşerek, severek yapabileceğim bir sürü şeyler var. Yani çünkü maalesef büyük yaşamlarda, büyük sistemlerde mutlu olma ihtimali çok az. Hayatı yaşayabilme olasılığı çok az. Madem hayat kısa dedik, madem hayat özel dedik, madem hayat gelip geçici dedik, biz de dedik doğada anı yaşayalım. Bir bütün olarak doğayla birleşelim. Yılan delikleri olabilir. Yılanlar bizim olduğumuz yerlerden böyle uzaklaşırlar. Yuvalarını başka yerlere kurarlar. Çünkü ortak yaşam alanında yaşayamayacağımızı bilirler yani, çözmüşler. Yani yılan, şu an yılanların hepsi, çevredeki yılanların hepsi bizi tanıyordur. Görmüştür yani böyle. İki çocuk var, ben varım, köpek var, anne baba var. Yani onlar bizi tanıyor. Biz onları çok az görebiliyoruz. Çünkü onlar gizleniyorlar. Gizlendikleri zaman biz onları göremiyoruz. Biz de zamanla karşılaşacağız onlarla. Biz de onları tanıyacağız. Örneğin annem bilir. Şurada bir siyah yılan var der. Babam bilir, orada bir sarı yılan var der. Burada bir kör yılan var der. Bunları bilir, karşılaşmış, tanışmışlar. Biz öyle doğamızı korumaya çalışıyoruz, sevmeye çalışıyoruz. Hayatın bir bütün olduğunu, her şekilde yaşama, doğasız hiçbir şekilde yaşamaya ihtimal olmadığının farkına vardık. Ve çocuklarımız da şu an futbol artı doğa üzerine. Tabii doğa da spor, spor da doğanın bir parçası. Şu an çocukların bütün ağaçlara tırmanabiliyorlar. Koyun güdebiliyorlar. Köpek besleyebiliyorlar. Koyun besleyebiliyorlar. Doğadaki bütün hayvanları seviyorsunuz değil mi çocuklar?
Hayır. Evet. Hayır.
Neden? Neden hayır?
Çünkü ısırıyorlar.
Ne ısırıyor seni? Ne ısırdı?
Arı.